İnsan değil mi ki kibriyanın mazharı olmuştur? Azametin mazahiri mecmuayı kainattır. Kibriyanın mazharı yalnız insandır. Onun için bütün mevcudat kendisine müsahhardır. Bu musahhar olan mevcudat içerisinde en kuvvetli çalışacağı saha da kalptir. Gönüldür yani. Ama beşeriyet semavi cazibeden ayrılmış, hareketi fikriyesi o kadar dalalete sapmış ki musanna vahşeti medeniyet diye tapıyor. Mevziyi konuşmuyorum. Bütün dünya sekenesi. Bas düğmeye bir milyon adamı öldür. Bu mu medeniyet kardeşim? Bas düğmeye bir kıtayı kurut. Bu mu medeniyet? Medeniyet hayat verir, hayat almaz. Ölçüsü budur medeniyet. İmhayı amir değil, ihyayı amir. Onun için dedenin şu tarihin en eski efendisi olan babanın ecdadının göstermiş olduğu medeniyetten niye uzaklaşırsın? Zulmü gördüğü yere ilmi, adli, cehli gördüğü yere ilmi, inkarı gördüğü yere imanı vaz etmiş. Ama şimdi belki beğenmezsin. Hayırlı evlat olmaya çalışalım. Hayırsız evlat olmak makbul bir şey değil. Hayırlı evlat olalım, hayırlı. Hayırsız evlat olmuş ne çıkar? Çünkü kudret bize iltimas muamelesi yapmış, insan yapmış. Azamet sıfatını cismani büyüklükte, kibriya sıfatını da, zati olan o sıfatı da manevi büyüklükte tecelli ettirmiş ve bizi ona mazhar kılmış. Biz işte burada ne kadar biliyor musun? Göz kapayıp açıncaya kadar. Dün bugün için rüya, bugün de yarın için rüya. Zanneder misin yarın başka bir şey olacak? Hayır, bir şey olmaz.
İç aleminde kendine ait olan bir yer bulabildin mi? Gönül sayfasında bir nokta okuyabildin mi? Fetih tahakkuk etmiştir. Yoksa kainat bidayeti hilkatten bugüne kadar celal ve cemal sıfatlarında çalkalanmıştır. Yarın başka bir şey bulacağın yok. Hariçte bir şey arama, kendi enfüsüne gir. Bidayet böyle kurulmuş bu sahne. Onun için daralma pazarı değil, dayanma pazarı. Yarın başka bir şey mi olur zannedersin? Hayır. Çok canın sıkılmış, kabının darlığından. Ufak bir kap, büyüt kabı. Bir parça bir şey konuyor, taşıyor. Bazı kimse, aman niye geldim bu aleme der. Ne nankörlüktür o. Niye geldim bu aleme? Sanki kendisine ait bir vücudu varmış da niye gelmiş bu aleme? Bit yapaydı ne yapacaktın ya? Kudretin bu hakkını ödeyebilir misin? İnsan yapmış. Bit yapsaydı, bit, bit. Olmam mı diyecektin? Desen kabul mü ettirecektin? Ahseni takvim sırrına mazhar kılmış, kerremna tacını giydirmiş ve nefahtu fihi min ruhi ile ruhu menfuh ile tekrim etmiş. Gel seninle konuşacağım demiş. Eğer kendini bana verirsen ben de sana kendimi. Men kâne lillah kâne Allahu leh. Kim ki Allah için olur, Allah da onun için olur. Ama biz hiç kendimizden ayrılamıyoruz ki. Men kâne lillah kâne Allahu leh. Hiç unutma, ölünceye kadar bu düsturu böyle gönlünde taşı, belki günün birinde bir an gelir oluverirsin. Men kâne lillah kâne Allahu leh. Böyle Nusayı kübrasın ya.
Hakka dön, her şeyin hallolur. Hakka dön. Hak çok kerimdir. Dön, yalnız görmesin nadan seni. Size bir canlı misal vereyim. Meşhur Haccac var, Haccac. Haccacı Zalim. Meşhur adam. Acayip de bir adam ama. Tuhaf. Basra'yı vuracak. Binlerce kelle alıyor. Tuhaf bir herif. Binlerce. Duymuş Basralılar. O vakit. Hasan-ı Basri Hazretleri de hayatta. Meşhur Hasan Basri. Hasan-ı Basri derler ama doğrusu Hasan Basri'dir. Hayatta. Halkta bir korku, ürküntü. Eyvah diyorlar. Bu ne yapacak acaba bizi? Nasıl şey? Gitmişler kendisine. Demişler ki Efendi Hazretleri, Haccac denilen adam ordusuyla geliyormuş. Aman. Eh, akıbetinizi bekleyin demiş. Perişan edecek. Yalvarıyorlar. Yok çaresi. Perişan. Hiç çaresi yok mu diyorlar. Bir tek çaresi var.
Hepiniz hak ve hakikate rücu edersiniz. Yedinizden yetmişinize kadar. Ağızla değil, burnunuzun direği sızlayarak ağlamakla. Kalpten usu çıkarken tulumbayla burun direği sızlar. Hiç hayatta burnunun direği sızlayarak ağladın mı? Kendi hesabına. Evet. Onu fırsat bil. Yalvarsınız. İltica edersiniz. Memul ki Huda belki bir muameleyi merhametle tecelli eder. Hepsi. Öyle bir rücu ile kudrete nedametle teslim oluyorlar. Haccac da gelmiş, muhasara etmiş şehri. Bir fırtına ama zaten kıyamet de öyle kopacaktır. O fırtına deyince bize bir ehemmiyetli şey gibi gelir. Yok. Kendisinin otağını kaldırmış. Tarumar oluyor her şey. Fakat Yaman Şakî şöyle bir durmuş. O Basra'nın muazzam bir yerinde böyle şöyle bir durmuş. Derhal toplanın demiş. Bütün ordu toplansın, teçhizatını filan nesi varsa alabildiğini alabilsin. İçeridekiler tam Allah dedi. Hadi deriye. Bir şey anlatabildim mi acaba? İçeridekiler tam Allah dedi. Hadi. Böyle bir adam bu da. Peygamber aleyhissalatu vesselamın bir hadisi vardır. Ez-zalimi seyfullah yentekimu bihi sümme yuntakamu min. Zalim Allah'ın kılıncıdır. O kılınçtan herhangi bir insandan, bir varlıktan intikam alınması lazım geliyorsa, istihkakı nispetinde onunla intikamını alır, sonra da onu kırar atar.
Bir şey anlatamadım mı ya? Muazzam hadis. Ez-zalimi seyfullah yentekimu bihi sümme yuntekamu min minhü. Zalim Allah'ın kılıncıdır. İntikam alacağı varlıktan onunla alır. Ondan sonra da onu böyle tık kırar, atar. Aleme zalim olup sultan olmaktansa mazlum olup köle olmak çok hayırlıdır. Çok hayırlı.